Sermayenin ülkeler arasında serbest bir şekilde dolaşması, kimi zaman bir ülkeye refah getiren, kimi zamansa büyük sıkıntılar yaşatan, sık sık tartışılsa da tam olarak neticeye varılamayan bir konu. Sermaye hareketlerinin serbestleşmesine karşı çıkanlar, yabancı yatırımların ileride ülkeye büyük zararlar verebileceği ve ülkeyi sermaye sahiplerine karşı bağımlı bir duruma getirebileceği konusunda uyarıyor. Yabancı sermayenin rahatça ülkede hareket etmesini savunanlarsa bu durumu ülkelerin refahını arttırıcı, küresel ekonomiyi genişletici ve yoksulluğu azaltıcı bir etken olarak görüyor. Böylesine karşıt görüşlerin olduğu bir konuda hangi tutumu benimsemek lazım? Yabancı sermayeyi kendi haline bırakmak mı, olabildiğince kısıtlamak mı? Küreselleşme hareketiyle ülkelerin ticari ilişkileri birbirine daha bağımlı hale geldi. Üretilen ürünler artık dünyanın herhangi bir yerine kolayca ulaşabiliyor. Üretim ve tüketimin böylesine organize olması ve sürekli hale gelmesinde şüphesiz sermayenin payı çok büyük. Sermaye ne kadar ulaşılabilir olursa üretimle tüketim o kadar artıyor. Sermayenin büyük ölçüde artması ise özellikle 1990'lardan sonra hızla gelişen ve özgürleşen finansal piyasalar sayesinde mümkün oldu. Bu gelişmelerin arkasında da sermaye hareketlerinin serbestleşmesi fikri yatıyor.
Finansal liberalizasyon, sermayeyi özne olarak ele alırsak, sermaye bir ülkeye yatırım yaptığı zaman bu yaptığı yatırım neticesinde yerel otorite ile arasındaki çıkar ilişkilerinin kendi lehine düzenlenmesidir denilebilir.
Bu durumda sermaye sahipleri parasını götürdüğü ülkede ya çok az ya da hiç sorun yaşamaksızın yatırım faaliyetlerinde bulunabiliyor. Ama böyle olmadığı durumlar da mevcut. Yani sermaye sahipleri bir takım sorunlarla karşılaşabilir ve gerçekten bundan hiç hoşlanmazlar.
Burada regülasyonlarla uğraşabilir. İşçi hakları ve sendikalarla ilişkili problemlerle, yani rantını minimize edecek sorunlarla uğraşabilir. Veya yerel otoritenin hukuki düzenlemelerine veya hukuk dışı hareketlerine maruz kalarak para kaybına uğrayabilir. Bunların tamamı sermaye açısından finansal liberalizasyonun konusudur. O yüzden dikkat ettiyseniz zaten finansal liberalizasyon metinlerinde serbest dolaşım istenir. Serbest dolaşım ne demek? Yani ben bir ülkeye yatırım yapacağım ama kar ettiğim zaman çıkabilecek miyim?
O halde sermaye sahipleri gideceği ülkede engellerle, katı kurallarla karşılaşmak istemiyor ve aksi bir durumda kolaylıkla parasını ülkeden çıkarmak istiyor. İşte bunu sağladığınız zaman da sermaye serbestisine ayak uydurmuş oluyorsunuz. Tabii bu iyi bir şey mi az sonra tartışacağız ancak onun öncesinde yabancı yatırımların da iki gruba ayrıldığını bilmemiz gerekiyor.
Bir sermaye bir ülkeye iki tip yatırımla gelebilir. Bunlardan bir tanesi doğrudan yatırım olabilir. Diğeri de diyelim ki dolaylı yatırımlar olsun. Doğrudan yatırımlar bizim yatırımdan insanların normalde anladığı somut, işte fabrika açılması, herhangi bir işletme kurulması ve benzeri yatırımları içeren faaliyetlerin bütünü olsun, bir konut yapılması vesaire. Dolaylı yatırımlarda daha finansal yatırımları Burada varsayalım. Nedir bu finansal yatırımlar? İşte hisse senetleri alımı olabilir. O ülkenin para birimine veya o ülkenin tahvillerine yatırım olabilir.
Fabrika kurmak ve yeni bir işletme açmak gibi doğrudan yatırımlar ülkede uzun vadeli kalırken hisse senedi, tahvil ve benzeri finansal varlıkları kapsayan dolaylı yatırımlar görece daha kısa vadeli olabiliyor. Çünkü finansal araçların elden çıkarılma hızı çok yüksekken bir fabrikanın kepenklerinin kapatılması öyle kolay bir iş değil. Öyle bir olay olması lazım ki şirketler ve fabrikalar kepenk kapatıp gitsin. Mesela buna son dönemlerde en iyi örnek Rusya. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesiyle Batı ve Avrupa merkezli birçok firma Rusya'daki operasyonlarını durdurmuştu. Tabii böylesine bir olay daha nadir gerçekleşiyor. Buna kıyasla finansal yatırımları ülkeden çıkarmak çok daha kolay. Doğrudan ve dolaylı yatırımların ne olduğunu söyledik. Peki bu yatırımlar mutlaka bir ülke için gerekli mi?
Şimdi her ülkenin sermaye çekmeye ihtiyacı var. Mesela bugün konuştuğumuz bir cari açık sorunu var. Cari açık finansmanının da birkaç tane yolu vardır. Yani dış ticaret fazlası verebilirsiniz. İşte turizmden gelir elde edebilirsiniz. Bunun dışında ne olabilir? Para bulabilirsiniz ek olarak. Ülkeye yapılan yatırımlar, yani giren döviz de sizin cari açığınızı finanse eder. O zaman her ülkenin sermaye çekmeye ihtiyacı vardır. Ve ülke ne kadar fazla sermaye çekerse, bu sermayeyi doğru yönetirse, bu kısım çok önemli. Eğer doğru yönetirse olabildiğince üretim kapasitesini ve arzını arttıracaktır.
Öyle ki 1985'ten 2021'e kadar küresel gayri safi yurt içi hasıla 4 kattan fazla artarak 85 trilyon doları geçti. Şüphesiz dünyanın üretim değerindeki bu artışta sermaye hareketlerinin serbestleşmesinin de payı var. Ancak şu da var ki herkes pastadan aynı payı alamıyor. Özellikle de gelişen ekonomiler sermaye hareketlerine bağlı olarak birçok talihsizlik yaşadı. Örneğin dünyaca ünlü yatırımcı George Soros ve diğer milyarderlerin Tayland'da spekülatif işlemler yaparak Asya ülkelerindeki krizi derinleştirmesi gibi. O dönemin haberlerinde de belirtildiği gibi Soros ve diğer milyarderler 1997'de ellerindeki Tayland bahtını açığa satarak dolar pozisyonuna geçti ve Tayland parasının dolara karşı muazzam değer kaybetmesine sebep oldu. Tayland'ın Merkez Bankası olayı kontrol altına almak için rezerv satıp faiz oranlarını artırsa da para biriminin kısa bir sürede %60 değer kaybetmesine engel olamadı. Aynı dönemde Endonezya rupisi, Malezya ringiti ve Filipinler pesosu da sırasıyla %47, %35 ve %34 değer kaybetmişti. Evet, kriz tüm Asya'ya yayılmıştı. Çünkü kriz öncesinde Güney Asya'da faaliyet gösteren ve yatırım değerlerinin toplamı 100 milyar doları aşan 2400 ABD merkezli yatırım fonu tek tek bu ülkelerden çıkmaya başlamıştı. O halde sermayenin rahatça spekülasyon yapıp istediği zaman ülkeden çıkması bu örnekte de görüldüğü gibi büyük krizlere sebep olabilir. Peki yabancı yatırımların gelişmekte olan ülkelerden parasını bir anda çekmesi neden o ülkeleri olumsuz etkiliyor?
Bir ülkeden paranın çıktığını düşünün. İşte 1 dolar yerel para birimi cinsinden 20 birim olsun. Sermaye çıktığında ne olacak? Bu para birimi 30 birime tırmanacak. Bu sefer de tam tersi öngörülemez hale gelecek işletmeler için yine. Bu yatırımları da aksatır. Riskleri de yönetemez hale getirir. Finansal riskleri yönetmek için ayırdığınız para, kenara ayırdığınız para artar. Bunlar üretime girebilirdi.
Üretime de giremiyor.
Bir mal aldığınızı, büyük ölçekli bir yatırım yaptığınızı veya herhangi bir maliyet için kenara para ayırdığınızı düşünün. Normalde siz hesabınızı güncel kur üzerinden yapmıştınız. Ancak ulusal para birimi değer kaybedince tüm hesaplarınız boşa gitti. Şimdi tekrar maliyetleri hesaplamalı ve yatırımları tekrar gözden geçirmelisiniz. Bu da sizin faaliyetlerinizi aksatmanıza, üretimlerinizi geciktirmenize ve dolaylı olarak ülkenin ekonomisine daha düşük katkı vermenize sebep olacak. İşte büyük ölçekli sermaye çıkışlarıyla ulusal para biriminin bir anda değer kaybetmesi bu gibi sorunlara yol açabiliyor. Tabii sermayenin çıkışı kadar yoğun bir şekilde girişi de bir ülke için bir takım sıkıntılara yol açabilir. Bu durumda para birimi hızlı bir şekilde değerlenecek. Değerlensin, ne güzel işte, en fazla ne olabilir ki?
Ne oldu? Bütün fizibilite yerle bir oldu. İş gücü maliyetleri bir anda arttı. Eğer ham maddeyi yerel alıyorsanız ve kendiniz üretiyorsunuz, bu sefer ham madde maliyetleriniz arttı ama müşterilerden elde ettiğiniz gelir düşmeye başladı.
Yurt içi malların maliyeti artıyor çünkü ulusal paraya bağlı. Yurt dışı satış geliri düşüyor çünkü döviz kuruna bağlı. Anlayacağınız ulusal para birimi aniden değerlenirse bunun da belirli sonuçları oluyor. Ayrıca yabancı sermayenin yoğunlaşması doğru kontrol edilmediği takdirde ülkenin çıkarlarını zedeleyebilir ve egemenliğini tehlikeye atabilir.
94 yılında yine yanlış hatırlamıyorsam Meksika parlamentosunda bu konu ele alınmıştı. Dönemin Meksika Başbakanı sermayenin bu yıkıcı faaliyetlerine değindi. Yani ekonomik durumlarının Amerikan sermayesi, yani NAFTA sonrası NAFTA öncesinden daha kötü olduğuna vurgu yaptı. Ülke büyüyor ama üretim araçları üzerindeki kontrolü kaybediyorsunuz. Yani bu aynı zamanda egemenlik riski de içeriyor sizin için.
Hem sermayeyi çekmek hem de gelen sermayeyi tutmak için büyük bir gayret göstermek gerekiyor. Bu süreç sermayenin lehine birçok ayrıcalık sağlanmasıyla sonuçlanabilir. Bu yüzden bu ayrıcalıkların sağlanmasını bir sorun olarak gören ve önlem almaya çalışan ülkeler oldu.
Güney Kore örneği finansal serbestlik ortodoks ekonominin bir başarısı gibi addediliyor biliyorsunuz. Şimdi 2016'da OECD toplantı kayıtları var. Burada Güney Kore sermaye serbestisinde OECD'deki karar vericilerle ihtilaf yaşıyor ve çok uzun süren bir ihtilaf bu. Sermaye serbestisine ilişkin tanımları veya onların dikte ettiği parametreleri şey yapmıyorlar, baz almıyorlar. Ve bununla ilgili kendi istedikleri şeyleri dikte ederek geçirtmeyi başarıyorlar. Hatta Dünya Bankası ile OECD de bu konuda sorun yaşamış. Yani Güney Kore'yi bu anlamda terbiye edin, bizdeki sermaye serbestisi tanımlarıyla ve şartlarıyla bu adamların politikası uyuşmuyor diye toplantı notlarında birebir yazıyor.
Güney Kore 2020'de yayınladığı raporda sermaye hareketlerine karşı aldıkları önlemlerin sistemik riskleri azaltmada çok önemli rol oynadığını yazmıştı. Yine bu raporda Güney Koreli yetkililer IMF ve OECD'nin sermaye hareketlerine karşı alınması gereken önlemlerde çok farklı yaklaşımlara sahip olduğunu belirtiyor.
Öyle ki gelişmekte olan ülkeler IMF ve OECD'nin yaklaşımını tam anlamıyla benimseyemiyor ve kendilerine uygun politikaları üretmekte oldukça zorlanıyor. Bu durum da ülkeler arası ihtilaflara ve istikrarsızlıklara yol açıyor. Tabii bu gibi sorunları gidermek bir şeyin tam anlamıyla reddi ya da kabulünü gerektirmiyor. En başta da söylediğimiz gibi sermayeye de ihtiyacımız var. O halde burada önemli olan bir denge noktası bulmak. Yabancı sermayenin yol açacağı olası sorunları önlemek için bir ülkenin hem gerekli düzenlemeleri ortaya koyması hem de istikrarlı bir ekonomi performansı göstermesi gerekiyor. Sadece bunlar da yetmiyor. Gelen yatırımların nasıl etkili ve verimli bir şekilde kullanılacağı da oldukça önemli. Bir fabrikada işletme kurulması gibi doğrudan yatırımlarda yabancı yatırımcı bir fiil yönetici olabiliyor. Finansal yatırımlara ağırlık veren yabancı yatırımlarsa o ülkeye borç vermiş oluyor diyebiliriz. Burada da aktör borcu alan kişi, yani ülkenin vatandaşı. İşte bu kişilerin nasıl borç bulacağı ve nerede değerlendireceği önemli bir mesele.
En avantajlısı uzun vadeli borçlanma. Yani az önce söylediğimiz varsayımla hareket edelim. Uzun vadeli zamanlayarak olabildiğince fazla yabancı para cinsinden kredi bulup burada yatırımları finanse etmemiz gerekiyor. Yine bunu vurgulamamız gerekiyor. Eğer sizin yatırımların kredilerden maksimum payı alabildiği bir politikanız yoksa size ne sermaye gelse hikaye. Yani isterse doğrudan gelsin, isterse dolaylı gelsin.
Yani gelen yabancı sermaye bir ülkede üretime ve yeni yatırımlara dönüşmüyorsa sermayenin etkinsizliğinden bahsetmek mümkün. Sermaye hareketlerinin serbestliğine geniş bir açıdan baktığımızda faydaları olduğu kadar zararlarının da olduğunu gördük. Özetlemek gerekirse sermayenin ulaşılabilir olması küresel bazda yatırımların artmasına ve böylece ülkelerin daha fazla ürün üretip ekonomilerini büyütmesine yardımcı oluyor. Tabii ki bu süreçte gelişen ekonomiler gelişmiş ülkelere kıyasla daha kırılgan olduğu için sermaye hareketlerinin ani giriş ve çıkışlarında birçok sorunla karşılaşıp krizler yaşayabiliyor. Gelişmekte olan ülkelerin bu sorunlara karşı oldukça kayıtsız olması ve düzenlemeleri aksatması o ülkelerin yabancı yatırımcılara karşı bağımlı olmasına ve egemenlik riskini tehlikeye atmasına da sebep olabilir. Öte yandan gerekli düzenlemeleri yapıp gelen yabancı yatırımları doğru ve verimli alanlara aktarabilen ülkelerse ekonomik büyüklüklerini artırabilir. Anlayacağınız yabancı yatırımları kestirip atmak ya da onlara sınırsız özgürlük sağlamak doğru bir adım değil. Bunun yerine dengeli bir politika izleyip fırsatları değerlendirmek daha doğru gözüküyor. Ben Enes Cebe. Parasalt'ın yeni bölümünde finans uzmanı Tan Haskol'la sermaye hareketlerinin serbestleşmesinin ne demek olduğundan, yabancı yatırım denilince ne anlamamız gerektiğinden ve bu yatırımların gelişmekte olan ülkelere olası etkilerini örnekler üzerinden anlattık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sermayenin ülkeler arasında serbest bir şekilde dolaşması. Kimi zaman bir ülkeye refah getiren, kimi zamansa büyük sıkıntılar yaşatan, sık sık tartışılsa da tam olarak neticeye varılamayan bir konu.